Güzellikler Allah'taki o güzelliğin nispetle bir gölge. Böyle bir zat. Hatta Üstad Hazretleri mesela Peygamber Efendimiz'e sormuşlar ya Aleyhisselatü Vesselam. Sahabe Efendimiz sormuş, demiş ki yani nasıldı? O da demiş ki o bir nurdu demiş. O bir nurdu. Şimdi 14. sözde Üstad Hazretleri bunu anlatırken ama nasıl bir nurdu? Mesela güneş o nurun yanında kapkara toprak gibidir. Şimdi yeryüzünde güneşten daha nurlu bir şey var mı? Yok. Güneş diyor o nurla kıyaslandığı zaman kapkara toprak gibi. Bakın bütün mevcudattaki cemal ve kemalat onun cemal ve kemale nispeten zayıf bir gölge. Her anda nihayetsiz cihetlerle ona muhtaç ve nihayetsiz ihsanlarına mazhar olan beşer ne derece onun marziyatını, arzularını anlamak hususunda hahişker ve merakaver olması lazım olduğunu anlarsın. Bunu herhalde diyor biliriz. İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam 70.000 perde arkasında o Sultan-ı Ezel ve Ebed'in marziyatını doğrudan doğruya, bütün perdeler kalktı, doğrudan doğruya miras semeresi olarak hakkal yakin işitip getirip beşere hediye etmiştir. Bizden istek ve arzular nedir Rabbimizin? Bu miraç hediyesidir. Evet, beşer kamerdeki hali anlamak için ne kadar merak eder ki biri gidip dönüp haber verse. Hem ne kadar fedakarlık gösterir. Eğer anlasa ne kadar hayret ve meraka düşer. Şimdi bak insanlık bu astronomi belki 100 yıla yakındır. Acaba ayda ne var ne yok, değil mi? Mars'ta hayat var mı yok mu? Ne paralar gitti oralara. Yani o paralar Afrika, Asya harcansaydı bir tane çocuk açlıktan ölmezdi. Halbuki kamer ay öyle bir maliki mülkün memleketinde geziyor ki kamer bir sinek gibi küre-i arzın etrafında pervaz eder. Küre-i arz pervane gibi şemsin etrafında uçar. Şems binler lambalar içinde bir lambadır ki o Malikül Mülk Zülcelal'in misafirhanesinde mumdarlık ediyor. Şimdi sadece güneşi nazara alırsak, güneş biliyorsunuz Kur'an'da da var, lambadır diyor Kur'an. Şimdi mesela astronomi güneşi anlattığı zaman diyor ki o güneşteki ısı ve ışığın devamı için, sadece bir gün devamı için küre arzın diyor denizleri kadar gaz yağı ve 1000 küre arz kadar odun yığını lazım. Bir günlük ısı ve ışığı için güneşin. Şimdi güneşten 1 milyon büyüklükte yıldızlar var. Sadece Samanyolu'nda 200 milyar yıldız var.
Şimdi biz güneşi de geçtim, aydaki durumu merak ediyoruz değil mi? Acaba orada ne var ne yok diye. Ya acaba bunun sahibi değil mi? Acaba bu kainatın sahibi benden ne istiyor? Üstad Hazretleri başka yerde diyor ya, ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm, sana dehalet ediyorum, sana hizmetkarım, senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum diyor. Seni arıyorum. Burada onun cevabı var yani. Bu seni arıyorum derken acaba benden istek ve arzuları nedir? Bu mana. Evet. Şems diyor, güneş binler lambalar içinde bir lambadır ki o Malikül Mülk-ü Zülcelal'in bir misafirhanesinde mumdarlık ediyor. İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam öyle bir Zat-ı Zülcelal'in şuunatını ve acayip sanatını ve alemi bekada hazain-i rahmetini görmüş, gelmiş, beşere söylemiş. Beşere söylemiş. İşte beşer, insanlık bu zatı kemali merak ve hayret ve muhabbetle, kemali merak, hayret ve muhabbetle dinlemezse ne kadar hilaf-ı akıl ve hikmetle hareket ettiğini anlarsın. Abi vakti aştık. Vakti aşmışız. Yine vakti aşmışız ama kısa bir yer okuyup bitireceğim. Böyle çok kısa bir şey. Burayla alakalı. Şimdi yine anlatıyor burada değerli abiler. Getiriyor, diyor ki hem öyle acayip bir alemden Peygamber Efendimiz öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor ve öyle bir inkılaptan haber veriyor ki binler küre arz bomba olsa patlasalar o kadar acip olmaz. Binler küre arz bomba olsa patlasa bu kadar acip olmaz. Bak onun lisanında İzâ şemsu kuvirat, İzâ semâun fatarat, el kariyat gibi sureleri işit. Bitiyor, 3-4 satır kaldı. Hem öyle bir istikbalden, dedi ya cenneti görmüş, saadet ebediyi görmüş. Hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki şu dünyevi istikbal ona nispeten bir katre serap hükmündedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir cennetten diyor ya ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiştir. Öyle bir yerden bahsediyor ki, öyle bir istikbalden bahsediyor ki şu dünyevi istikbal ona nispeten diyor bir katre serap gibi. Serap ne demek?
Düş.
Olmayan bir şeyi oluyormuş gibi görünüyor.
Çölde görüyorsun, ulaştığın zaman bakıyorsun ki öyle bir şey yokmuş.
Yoktur.
Bak. Devam ediyor. Hem öyle bir saadetten, öyle bir mutluluktan pek ciddi olarak haber veriyor ki sadece bir insanın değil ha, bütün saadeti dünyeviye, bütün saadeti dünyeviye cennete nispetle, saadet ebediye nispetle bir berk-i zailin bir şems-i sermede nispeti gibidir. Ne demek? Ani bir şimşeğin daimi bir güneşe nispeti gibi. Daimi güneş mi? Ani bir şimşek mi? Dünya hayatı ani bir şimşek. Ahiret ise daimi bir güneştir. Hatta hadisi kutsidir bu da. Diyor ki dünyanın 1000 sene mesudane hayatı. Dünyada 1000 sene mutlu, huzurlu bir hayat. Cennetin bir saatine değmiyor. Cennetin bir saatine. Cennette de 1000 sene rüyet-i ilahi diyor bir saat görmeye değmiyor. Cenab-ı Hak bize nasip etsin. Başka hadiste de mesela cehennemden bahsediyor. Diyor bazı evliyaullah cehennemin bazı tereşşuhatı